Hoş geldiniz. Bu dersimizde menü oluşturma konusunu inceleyeceğiz. Öncelikle from tkinter import yıldız diyerek tkinter kütüphanemi import ediyorum. Alt satıra geldim. Bir pencere oluşturuyorum. Pencere eşittir tk dedim. Daha sonra bir menü oluşturacağım. Menü isimli bir değişken oluşturuyorum. Bu oluşturduğum menü isimli değişkeni de menü class'ını kullanarak pencere içerisinde oluşturduğum nesneyi bu menü isimli değişkenin içerisine atıyorum. Ben burada tkinter menü class'ını kullanarak pencere içerisinde bir menü bar, bir menü oluşturdum ve bunu da menü isimli değişkene atadım. Daha sonra pencere nokta config diyorum. Menü argümanını menü isimli değişkenle, daha doğrusu menü değişkenini menü isimli argümana atıyorum. Arkasından dosya isimli bir değişken tanımladım. Yine menü class'ını kullanarak yukarıda oluşturmuş olduğum menü değişkenini ilk argüman olarak veriyorum ve parantezi kapattım. Yani bir menü oluşturuyorum, bir menü bar oluşturuyorum. Buna da dosya ismini verdim. Daha sonra bu menüye, benim pencere üzerinde oluşturduğum menüye bir bölüm ekleyeceğim. Bu ekleyeceğim bölüm aynen şurada gördüğünüz gibi. Ben biraz önce şu gördüğünüz menü barı oluşturdum. Şimdi bu menü bar içerisine şurada gördüğünüz file, edit, format gibi değişik menü itemları, menüler eklemiş olacağım. Menü nokta add cascade diyorum. Parantez açtım. Bu ekleyeceğim menünün, daha doğrusu menü düğmesinin ismini label eşittir tırnak içerisinde dosya olarak belirtiyorum. Daha sonra virgül koydum. Menü eşittir dosya diyorum. Yani yukarıda tanımlamış olduğum dosyayı bu menüye atamış oluyorum.
Arkasından bu dosyaya add comment şeklinde ben farklı commentler ekleyebilirim. Şurada göstereyim. Mesela file buraya dosya olarak belirledik. Buraya dokunduğunuzda, tıkladığınızda aşağıda bir sürü commentler var. Şimdi ben bunları ayarlamaya çalışıyorum. Bunları da add comment şeklinde ayarlıyorum. Şu menü bar üzerinde görmüş olduğunuz ana başlıkları add cascade komutuyla yapıyorduk. Bu menü başlıklarının altında yer alan komutları da add comment komutuyla düzenleyeceğiz. Add comment dedim. Label eşittir. Birinci label'ım, birinci komutum aç komutu. Yine dosya nokta add comment diyorum. Bunu da kaydet comment'i olarak düzenliyorum. Üçüncüsü dosya nokta add comment label eşittir. Farklı kaydet yapacağım bunu. Ve dördüncüsünü de add comment, bunu da çıkış düğmesi olarak ayarlıyorum. Bu çıkış düğmesine bir fonksiyon atayalım. Comment eşittir pencere nokta destroy diyorum. Pencere nokta destroy dedim. Ve bu çıkış düğmesine bizim arayüzümüzü kapatacak bir fonksiyon tanımlamış oldum. Daha sonra yeni isimli bir değişken oluşturdum. Bu değişkenin içerisine menü class'ını kullanarak dosyayı bu menü class'ının içerisine kaydetmiş oldum. Daha doğrusu şöyle yapıyoruz burada. Örneğin şurada gördüğünüz gibi file'a tıklıyorum. Bunun içerisinde şurada recent files diyor. Yani menü başlığının içerisine bir menü başlığı daha koymak istiyorum. Aynı burada recent files'ta olduğu gibi. Bunun da ismine yeni diyeceğim. Ben dosya içerisine, dosya başlığı içerisine yine bir menü oluşturmak istediğimi bu şekilde belirtiyorum. Dosya nokta add cascade diyorum. Yani dosya menüsü içerisinde yine bir menü başlığı eklemiş oluyorum. Buna da yeni diyeceğim. Ve menü eşittir yeni şeklinde bu yeni isimli başlığı dosya menüsü, dosya başlığı içerisinde yine bir menü olarak tanıtmış oluyorum.
Arkasından bu yeni isimli başlığın içerisine 3 adet ben alt başlık ekleyeceğim. Komut ekleyeceğim. Yeni nokta add comment label eşittir metin belgesi. İkincisi yeni nokta comment add comment label eşittir. Buna resim dosyası yazayım. Ve üçüncü olarak da yeni nokta add comment label eşittir. Bunu da PDF doküman şeklinde başlık verdim. Şimdi sıradaki işlemim dosya 2 isimli bir değişken oluşturuyorum. Dosya 2 isimli değişken. Burada da şurada görmüş olduğunuz file var, edit var. Ben birinci arayüzümde birinci başlığıma dosya demiştim. İkincisine de düzen diyeceğim. Şu ikincisini oluşturuyorum. Bunu da biraz önce yaptığımız gibi ilk önce menü class'ını kullanarak bir menü oluşturmak istediğimi söylüyorum. Arkasından bu menü nokta add cascade diyorum. Label eşittir düzen dedim. Menüye de dosya 2'yi tanımlamış oldum. Arkasından dosya 2 nokta add comment diyorum. Düzen başlığı altına bir adet bul isimli comment eklemiş oldum. En son main loop parantez aç kapa diyerek ben programımın ana döngüsünü tamamlamış oluyorum. Bir çalıştıralım. Run diyorum. Evet, programım çalıştı. Arayüzüm geldi. Şöyle biraz ortaya alalım. Evet, gördüğünüz gibi iki adet, daha doğrusu burada bir menü bar var. Bu menü barı şurada görmüş olduğunuz menü eşittir menü parantez içerisinde pencere diyerek burada bir menü bar oluşturmuş oldum. Daha sonradan bu menü barı pencere.config diyerek menü isimli argümana şurada oluşturduğum menüyü tanımladım. Daha sonra dosya ve düzen isimli iki adet menü başlığı ekledim. Menü başlıklarını ekleme işlemini şurada gördüğünüz gibi menü.addCascade komutuyla yapıyoruz. Bu menü başlıklarının altını da komut ekleme işleminde dosya.addComment komutuyla yaptık.
Ben dosya başlığımın altına yine bir menü başlığı ekleme işlemi yaptım. Bunu da yine aynı şekilde menü.cascade diyerek düzeltiyorum. Şurada dosya.addCascade diyerek dosya başlığı altına bir menü başlığı eklemek istediğimi ve bunun da isminin yeni olmasını istediğimi söyledim. Ve bir de düzen isimli bir menü başlığı ekledim. Şurada dosyanın çıkış komutuna basalım. Bakalım çalışıyor mu? Evet. Komutumuz da çalıştı. Menü oluşturma işlemimiz bu kadardı. Herkese iyi günler.